Merdivenlerin altında doğurduğu bebeğini poşete bırakıp kaçtı. Vicdanları sızlatan olayın adresi Karabük. Karabüklü vatandaşlar Hürriyet Caddesi'ndeki üst geçidin dibinde bir poşet fark etti. Durum polise bildirildi. Bölgeye gelen ekipler poşette yeni doğmuş bir bebeğin cansız bedeni olduğunu tespit etti. Bebeği bırakan kişinin bulunması için çalışma başlatıldı. Çok geçmeden cani anne bulundu. 28 yaşındaki kadın gözaltına alındı. Sözde annenin bebeğini üst geçidin merdivenlerinin altında tek başına doğurduğu, sonra da poşete sararak olay yerine bırakıp gittiği belirlendi.